Ettiler. 6-8 Ekim olayları bile Selahattin Demirtaş'ın bir ömür boyu içeride kalmasına sebep olacak bir suç teşkil etmektedir. Ve Selahattin Demirtaş hiç kimsenin şüphesi yoktur ki bir teröristtir. Selahattin Demirtaş bir siyasetçi değildir. Selahattin Demirtaş kravatlı bir teröristtir ve onu içeriden çıkartmak da kimsenin haddi değildir. Eğer bir Türk devlet aklı varsa, bir Türk devlet adaleti varsa, Diyarbakır'daki Kürt analarımızın ahı varsa, Yasin Börü'nün annesine selam olsun buradan o acılı anneye, kafası taşla ezilip üzerinden arabayla geçilen Yasin Börü'nün bir ahı varsa, kanı yerde kalmayacaksa Selahattin Demirtaş da bu halkı ayaklanmaya çağıran Kobani meselesini Kobani'yi bahane ederek ve bu Güneydoğu'nun Müslüman Kürtlerini, dindar Kürtlerini IŞİD'çi diye yaftalayarak yapmış olduğu ayaklanma, katliam çağrısının bedelini ödemelidir. Ve Selahattin Demirtaş'ın tahliye olması gibi bir durum, ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylüyorum. Benim ne yargısal bir yetkim var, ne siyasi olarak bir yetkim var. Ben bir terörist olarak görüyorum ve çıkmasını asla arzu etmem.